Bu ülkenin her şeyi ipotek altına girmiş. Ben Çanakkale'de yatanları acıyorum. Biz onlara layık birer evlat olamadık. İnan ki bunu konuşmak da istemiyorum. Bu Çanakkale'de ölenler bizim için öldü ama biz şu ülkeyi ne hale getirdik? Ülkemiz satıldı, satılmakta ve insanlar buna duyarsız ve seyirci olmakta.
Kabadayıysa gelsin ülkedeki açları görsün. Bunu burada açık açık beyan ediyorum. Aç insanlar var burada. Her gün buradan geçen insanlardan dilenen insan çoğaldı, dilenen insan çoğaldı. Bunu başbakana söylüyorum. Tayyip Efendi'ye söylüyorum. Memleketimiz açtır. Aç insanlara baksınlar. Emeklisine baksın, duluna baksın, yetimine baksın, köylüsüne baksın, işçisine baksın. Öyle gidip de Davos'ta Mavos'ta kabadayılık yapmayla falan filanla ülkede siyaset falan yapılmaz.